Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Türkiye'den hoş geldiniz. Ben İbrahim.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Dünya Kupası elemesi Portekiz Türkiye maçı tepkilerimizi gösteriyoruz.
İnşallah bunları hoşaf edeceğiz.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bir şey diyeyim mi? Eğer ki biz bunları yenersek şu like var ya on bin üstünü bulsun. Like atanlar da abone olsun, tamam zaten.
Bir zahmet, bir zahmet.
Koçum ya vallahi.
Bu maçı yeniyorsak daha ne yani? Karşıda Ronaldo var oğlum, Ronaldo ha, hayırdır lan?
He, bundan sonra İtalya. Ha ya koçum benim.
Sen skor tahmini söyle bak.
Böyle bir beraberlik olacakmış gibi böyle uzatma penaltılarda biz alacakmışız gibi hissediyorum ben.
Eee sıfır sıfır mı ki?
Hissediyorum yani. Bir bir falan böyle normal süre biter.
Ben skor tahmini valla biraz gerçekçi olayım. üç bir Portekiz alır. Hatta Ronaldo kesin bir tane saplar bize.
He, bir tabii. Allah'ım inşallah Türkiye alır da bu göt olur ya.
Amin. İnşallah göt olurum.
Ha inşallah.
Amin. Maça geçer, sizler de abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Ulan şunları bir yenek de bakın bu elli altıya nasıl veriyor.
Ha, vallahi geliyorlar.
Aha dayı. Oğlum dikkat et.
Hassiktir.
Yeme.
Onunu.
Oy.
He.
Aferin Ronaldo.
Ronaldo.
Hep böyle vur.
Bravo Goat. Bravo Goat.
Hep böyle vur. Tamam mı koçum benim ya?
Oğlum biz Goat'lara böyle normalde dalga geçmeye başladık Goat dedi. Bize gerçek Goat'a böyle <laughs> demek ki farklı oldu ha.
Ama hep böyle vursun değil mi?
Hakikaten hep böyle.
Vallahi uzay boşluğuna top gitti. Sabri Sarıoğlu'yla çok oynadı biliyor musun?
Bravo Goat.
<laughs> Hadi.
Ronaldo'ya dikkat.
Orta geldi lan.
Ananı oh!
Sik. Oy. Lan!
Bomboş kale, bomboş, bomboş.
<laughs> Ama o.
Vallahi kim bu? Jota.
O neydi kız?
Oğlum var ya yüzde yüzü kaçırdı.
Ananı satayım.
Yüzde üç yüz oğlum.
Abi hep böyle olsa vurun tamam mı?
Hep böyle vurun. Sonra biz bir tane atan bir sıfır yenek abi.
Hep böyle. Aynen öyle. Vallahi billahi. Ulan var ya.
Oğlum çok fena kaçırdılar, ne yalan söyleyeyim.
Vallahi. Allah'ıma dilim götüme kaçtı yemin ediyorum var ya.
Dikkat edin ya. Offside yok. Offside yok lan.
Jota'da yok. Vallahi gol olsa verecek.
Oha.
Oğlum dikkat et ama vurdurma.
Oh siktir, yedik. Yedik yedik. Yedik oğlum.
Uzaklaştır lan.
Oğlum hadi.
Ha siktir. Oğlum siktir lan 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 lan.
Kale boş. Ananı.
Vur lan.
Amına koyayım ya. Ya.
Kurtardı zannettim arkadaş ya.
Vallahi ben de öyle sandım. Bir an ben sevindim. Sonra bir ağların içinde gördüm. O yavşak orada nasıl kaleye vurdu ya?
Yapacağımız işe sokayım abi ya.
Nasıl vurdu sen ya?
Yemin ediyorum kurtardı zannettim abi ya.
Ben dedim zaten pozisyon başında yedik dedim ya.
Of of.
Otavio'ymuş, Otavio ne yapayım?
O tabiyorsunuz sokayım.
Al işte yedik, dakika on beş. Çok boş yedik ya.
Ya onun bir hata mata nasıl salakça bir şey oldu ya.
Çok boş gol yedik. Vallahi çok boş yedik ya.
Abi ya senin bu kurayı çeken o kimse var ya. Ulan dokuz ay buranı sıçayım. Offside de var. Hadi.
Lan offside de yok ya.
Oo, bu Ronaldo var ya, bu Ronaldo ağzına sıçayım senin ya. Vay adamın vuruşa bak ya. Nereye gitmiş o top? O diğeri nasıl vuruyor? Allah'ım gole bak ya. Film gibi gol, yemin ederim film gibi ya.
Top bilardo oynadı. Anasını satayım bize şansa bak ya.
Al işte. Dakika on beş bir.
Bir sıfır. Hadi buradan ya.
Geç, geçmiş olsun.
Al onu kestik bak.
Allah ateş.
Vur onu. Vur.
Allah! Allah'ım ya Rabbim, ulan pasta verebilirdim be.
Lan gelen fırsata bak, vurduğumuz şuta bak be.
Vay anana oğlum, müthiş bir fırsat kaçtı lan.
Ver araya. Al onu.
Kerem alanı.
Kerem.
Ya top açıldı.
Lan en arka bomboş.
Çevir arkaya, çevir arkaya, arkaya.
Çıkmadı çıkmadı.
Gol. Gol ananı.
Ah siktir git ya.
Ananı avradını ya. Vay ananı şansına Berkan. Lan Berkan lan. Lan oluyordu be.
Lan bir atsaydın lan. Lan bir atsaydın var ya.
Vallahi oluyordu be. Vallahi oluyordu be.
Of. Of.
Çok da güzel de orta açtım. Ananı ya.
Girmedi abi ya. Olmadı ya.
Sıyırdı vallahi sıyırdı.
Aslan alırız. Aha aldı. Vallahi aldı.
Vallahi aldı. Burak al.
Vurun.
Allah sizi etmesin, bir pas verin be.
Ya.
Yeter ama iki tane hata yapıyor, bir tane pas vermiyoruz ya. O ananı.
Lan lan. Yapma yapma yapma.
Asiktir. Ananı sağ ya. Of.
Of. Of. Of.
Ya ne kadar boş goller yiyoruz Allah'ım ya.
Geri zekalıca iş yapıyor abi adam. Nereden kafa atıyor giriyor.
Mermi gibi vurdu lan.
Çok rahatlar abi ya. Çok rahat. Çok çok. Fazlasıyla rahatlar ya. Geri zekalı geri zekalı geri de oyunu kabullenmişiz abi ya.
Vallahi söyleyecek bir şey yok.
Lan hayallerimiz vardı be.
Vallahi neler düşünüyorum falan. Tamam zordu eyvallah da yani.
Bu kadar da basit yenilmez ya.
Böyle kötü oyun olmaz anlıyor ya. Şu yavşak Ronaldo'nun pasına bak ananın ki ya.
Ya pasına sokayım ya. Offside yok mu ya? Lan inşallah offside'dir lan.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey.
Bak hele o oradan nasıl bir kafa vuruşu yapıyor ya.
Bomboş, bomboş.
Mermi gibi vuruyor bak hele ya.
Çok basit. Köşede ya.
Öyle bir yere gidiyor ki top.
Direği sıyırmış, sıyırmış.
Lan top öyle bir yere gitmiş ki.
Ha şu kadar bir yer var, gol girdi ya.
Yedik. iki sıfır dakika kırk iki. Ha. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. iki sıfır bitti. Anasını anladı. Yeniliyoruz valla. Ne alır ne biter bilmiyorum ama.
Buradan dönse tarih olur zaten de işte.
Ya daha dönmez. Bakacağız artık. Neler olacak ikinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı. Valla ne olur.
Hiç umudumuz yok.
Ne biter ama eğlendik ya.
Bana da öyle geliyor. Hayırlısı bakalım inşallah çeviririz ya.
Hadi bakalım. Lan hata yapma.
Lan!
Ananı ya yaptı ya hata yaptı.
Allah vuş!
Ya gene de yapacağın hatayı ya.
Oğlum bana ya.
Vallahi eyvallah güzel kurtardık da.
Salak salak oynuyor ya. Oğlum bak dakika altmış bunlar Meksika dalgası yapıyor. Ben bunlara bir büyü yapacağım. Bunlar maçı kaybedecek. Var mı istersin?
Var mı lan?
Bak oğlum iyi izle. Dakika altmış değil mi? yetmiş beşe kadar gol var. Ondan bir tane daha olacak. iki iki kesin olacak. üç olur mu şimdi bilmiyorum ama uzatmada falan olabilir. Olmazsa penaltı. Yani bir turu geçecek. Mahmut Elmez nokta imza. Başlık indi break gol. Görürüz.
Açın grafiği görüyor musun?
Bir şeyler. Cengiz verdi pasını.
Lan bir şeyler yap, aç orta.
Ya Allah bismillah. Lan hadi lan.
Cengiz!
Lan! Lan!
Allah!
Gol be!
Gol! Gol!
Gol be!
Gol! Dur, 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 dur.
Gol be! İşte bu be!
Aha vallahi çekiyorlar.
Allah'ını seveyim senin be! Oğlum ben dakika altmışta büyü yaptım büyü.
Vallahi çekiyorlar, çekiyorlar. Çekiyorlar, çekiyorlar.
O büyü tutacak. Tutacak.
Dakika altmış beş. iki bir. Vallahi attık lan.
Oğlum vallahi attı billahi attı.
Ulan bir devamı gelse Allah bir tane daha.
Allah oğlum altmıştaki büyü bir tutuyormuş.
Amin, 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 amin.
Ananı satayım.
Oğlum offside yok değil mi? Offside olmasın.
İnşallah öyle bir şey. Ay yok yok.
Yok.
Oh, vallahi yokmuş.
Müthiş gol, müthiş.
<laughs> Taştan taşa yüzü koçum.
Attık lan. Vallahi attık lan, billahi attık lan.
Oğlum bu maç videosu var ya, yıkacağım burayı yıkacağım.
Burayı var yıkmazsam değil.
Bu gol için bir abone olun. Diğer goller için like atarsınız. Yorum yaparsınız.
Oğlum. Bir şey diyeyim mi?
Oha!
Müthiş gol attık, müthiş müthiş.
Oh, <laughs>
Fena pas yapmışız lan.
Oğlum lan zor değildi be zaten. Zor değil. Ronaldo yok zaten oyunda ya.
Kardeş bir gol daha gelirse bu maç biter, bizim olur. Daha hiçbir şekilde alamaz bak.
Şimdi abi hızlı oyuncuları sahaya sokma vakti gelmişti.
Bitti.
Vallahi Kerem'i çıkardı. Zaten bu maçta oynayamadı, işin gerçeği doğru.
Hadi gülüm hadi.
Dur bakayım neler olacak.
Tamam hadi. Hadi lan.
Oş.
Döndür lan şu maçı hadi.
Koçum benim be.
Dakika altmış altı iki bir oldu.
Oğlum o ne Burak niye çıkmadı onu anlamadım ama. Golü attı ya ondan dolayı çıkmadı.
Gol attı, gol attı. Dakika altmış beş iki bir.
Lan hadi be. Berkan. Yap lan Berkan. Vur lan.
Vur lan.
Vur.
Allah seni.
Ha penaltı. Penaltı. Ayağına vurdu. Ayağına vurdu.
Vallahi ben bir bok görmedim.
Ya nasıl penaltı değil bu?
Vallahi ben görmedim ya.
Penaltı ya. Penaltı.
Oğlum ben gör... Ben?
Ya vurdu, ayağına vurdu.
Vallahi ben görmedim oğlum. Sen, sen yanlış görmüşsün.
Penaltı ver. Ver o penaltıyı. Ver.
İnşallah basmıştır.
Enes penaltı dedi. Topu dışarı attı dedi. Oğlum penaltı ver şunu. Ver şunu. İçeride de lan.
Penaltı!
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 Vereceksin onu!
Penaltı! Penaltı! Penaltı!
Vereceksin! Penaltı işte be!
Vuruyor! Vallahi penaltı!
Daha ne istiyorsun?
Yeminle penaltı!
Penaltı vereceksin onu.
Penaltı!
Ver!
Vermezsen söveriz, se severim.
Penaltı işte, vuruyorsun penaltı.
Penaltı aga. Net penaltı.
Top bizde abi, kusura bakma.
Yüzde yüz, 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 yüz.
Penaltı vereceksin onu.
Verecek oğlum.
Ver onu be.
Topla alakası yok çünkü adamın.
Vara bakıyor, vara bakıyor. Büyük ihtimal.
Bakması lazım.
Dur.
Yüzde yüz penaltı oğlum.
Dur. Hadi be.
Hayırdır amına.
Ya topu biz kaldırmışız.
Aa bak ben bak.
Bana bakıyor. Vereceksin onu. Vereceksin. O büyüyü yaptım ben, tutacak lan.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Dönüyor vallahi dönüyor.
Tutacak. Dönüyor.
Dur dur.
Türk'ün gücünü göreceksiniz.
O Ronaldo'ya bak. İtiraz ediyor.
Ağlama lan, ağlama Ronaldo. Sesim kısıldı biraz oğlum. Geç o ayakları, geç.
Dur bekle, dur, dur lan dur dur dur. Belki vermez bu yavşak.
Geç. Verecek, verecek. Sike, sike verecek. Hiç kusura bakmaz. Yok öyle bir şey. Hayır bak bak bak, ben buradan görüyorum. Sırrık. Ver lan onu.
Penaltı oğlum penaltı.
Vereceksin.
Hayırdır abi, he, hayırdır.
Ver artık.
Topla alakası yok yavşağın.
Topa biz vuruyor, o da bizim ayağımıza vuruyor.
Ee, ee.
Ben büyü yaptım oğlum, tutacak.
Vermezse anana söverim. Vallahi ana bacı gider bak söyleyeyim.
Lan ne arası, yemin ediyorum sülale kalmaz burada. Ver bunu. Ver.
Geldi! Penaltı! Penaltı! Penaltı!
Şimdi gol zamanı.
Kalk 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 kalk.
Gol zamanı.
Dönüyor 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 dönüyor.
Kalk ayağa kalk, ayağa kalk.
Dönüyor vallahi dönüyor.
Heyecandan öleceğim.
Arkadaşlar dakika seksen üç.
Türkiye gücünü göreceksiniz. Hadi oğlum be.
Oğlum bu kaçarsa ağlarım.
Hadi be. Hadi be.
Ben kaldıramam bunu bak. Bu gol olsun lan.
Olmalı. Ben o büyüyü yaptım, tutacak. Anam yerimde duramıyorum. Allah'ıma şöyle bir değişik oldum ha. Yemin ediyorum ya.
Lan!
<laughs>
Dur lan dur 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 gol olsun öyle dur.
Geliyor. Oğlum heyecandan titriyorum ya. Koçum benim be.
Dur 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 bekle dur dur.
Uş. Abi altmışıncı dakikada bir büyü yapmıştım. Onun da şimdi özete Emirhan katacak büyük ihtimal. Hadi oğlum. Kalktık, ayaktayız.
Ya Allah.
Hadi oğlum, seksen beş milyon ayakta, dakika seksen beş.
Ya Allah. Ananı sikeyim çok heyecanlıyım. Hadi oğlum.
Hadi oğlum. Hadi. Bırak.
Bırak bırak arkana.
At bunu. Vallahi bir daha sana bir şey söylemeyeceğim.
Ya Allah bir ananı sikeyim ya.
Geliyor.
Ya bir siktir git amına koyayım. Ya anasını alma bunun. Ya yürü git ya. Burada atamıyorsun ya. Ya yürü git kardeş yürü git. Allah aşkına git Allah alsın git ya. Bırak yürü git başımdan vallahi bak tipini görünce bile küfür edesim geliyor.
Yok be. Bu kadar da olmaz be. Bu kadar, bu kadar da olmaz be.
Lan şu köşeye vuramıyorum bu ya. Lan üç yaşındaki çocuk vurur be.
Bu kadar da olmaz be.
Al işte. Ya biliyorum aga biliyorum bir de Türk kerameti var. Oluyor bir şekilde.
Vallahi kötü oldum ha. Vallahi kötü oldum ha. Ana faul de vermedi.
Nasıl bir omuz attıysa anasını satayım.
Abo!
Bitti.
Sıfır. Yedik. üç bir elimize verdiler. üçün birini. Heh, o penaltıyı kaçırırsa böyle güldürürler ama.
Burak Yılmaz ne diyeyim ki sana? Ne diyeyim ya, ne diyeyim?
Kral yine yaptı yapacağını. Kral. Yine yaptı yapacağını. Bizi göt etti kral.
Burak yapacağın işe sokayım ya. Git artık oynamıyorum de. Ben futbolu bıraktım falan de ya. Yeter ya vallahi. Yeter ya.
Ya sorun onu oynatanda.
Ya onu oynatana da sokayım da. Yani yeter be. Vallahi. Futbolu bıraktım falan desin yani. Ben öldüm falan desin yani vallahi. Job mop girdi bana desin. Oynamıyorum desin değil mi? Yeter be. Vallahi.
Evet arkadaşlar maç bitti. Üçün birini elimize verdiler valla. Hep o penaltıdan dolayı. Yoksa yenirdik.
Vallahi bir şey demek istemiyorum. Burak Yılmaz futbolu bıraksın. Yani bırak artık değil.
Ne yapacağız?
Bırak Yılmaz. Tamam.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videodan devam gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.